Arkadaşlar merhaba. Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor HR 600 modeli. Boru tipi, full elektronik, full mineral kalibrasyonlu, 9 voltluk pille çalışır, 5 programlı, altın, gümüş, boşluk, su ve elmas bulma özelliğine sahip. 3 antenli, yeni çıkan anten sistemlerinde derinlik tespitini alabiliyorsunuz kaç metrede olduğunu. Normal bu ürünü hedefdedektör.com sitemizden peşin fiyatına taksitli, artı kurumsal bir firma olduğumuz için N11 mağazamızdan da peşin fiyatına taksitli alma imkanınız mevcuttur. Ayrıyeten de PTT kargo ile gönderme imkanımız var. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsunuz. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihazın Türkçe kullanma kılavuzu, 2 sene servis garantili. Artı Hedef Dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul 0212 245 44 84 0545 245 44 84 cep numaramız. Ayrıca de WhatsApp numaramız. Sabah 9 akşam 8 telefonlarımız açık. Takıldığınız bir şey olsa da alo deyin. Buradan da yardımcı oluruz. Şimdi arazi test çalışması yapacağız. Kısa bir öz. Normal altın konumuna alıyoruz. Şimdi test amaçlı olduğumuz için şurada bir altınımız ve gümüşümüz mevcut. Cihazı nasıl kullanıyoruz, nasıl anlatıyoruz onları bir kısaca. Altınımız burada. Gümüşümüz de burada. Normal hafif bir uzaklaşıyorum. Antenler kapalı, 500 metre mesafede tanıtıyor. Şu şekilde tutuyoruz. Bakın ne yere bakacak ne yukarı. Şu şekilde tuttuğumuzda taramasını yapar. Altın neredeyse onun yönünü verir. Nokta şeyini. Yürüyelim biraz. Yürüyoruz. Normal cihaz stabil bir şekilde ben yürüdükçe kendini atıyor. Yani sen geçtin diyor. Cihaz sana doğru yolu, bize doğru yolu gösteriyor. Üzerine geldiğinde de 360 derece sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde cihazımız tepkisini veriyor. Şimdi arkadaşlar normal altın konumunda mutabık yerini buldu. Şimdi gümüş bölümünü alıyoruz. Silver. Gümüşümüz de orada. Altının tam dibindeyim. Cihazı tuttum. Cihazı hiç altınla seçmediğim için direkt gümüş konumunda olduğunda gümüşü buluyor. Yönünü veriyor. Şimdi aynı şekilde uzaklaşıyorum. Bakın yine aynı şekilde ben yürüdükçe cihaz, antenler beni gümüşün olduğu bölüme atıyor. Gümüşün üzerine geldiği zaman da cihaz stabil bir şekilde Tepkisini veriyor. Sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Yönünü veriyor. Daha önce anlattığım gibi cihazın antenlerden derinlik tespitini alabiliyorsunuz. Bu cihaz altın, gümüş gibi metallerde maksimum 10 metreye kadar derinlik alırsınız. Su sondaj çalışması, boşluk çalışmasında da 30 metreye kadar. Yani antenler kapalıyken derinlik 2 metredir. Gömünün üzerine geldi cihaz şu şekilde yavaş dönerse sağ üst anteni bir boğum ileri alıyorsunuz. Derinlik oluyor 4 metre. Şayet 4 metrede hızlı bir şekilde dönüyorsa demek ki gömü 4 metrede, dönmüyorsa en son boğum 10 metredir. Şimdi gümüş, altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa boşluk konumunda da normal boşluğu aldığımız zaman da bazı hani müşterilerimiz bize soruyor hani lahit mezar, mağara kapısı gibi oda boşlukları nasıl buluyor diye. Şurada ben kısa bir cihazın tanıtımını yapayım. Yani cihaz normal boşluk konumunu aldığımız zaman bu cihaz boşluk olduğunda stabil bir şekilde böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. Yani yaklaşık 10 adım gibi attığımızı düşünün. Cihaz normal durdu. Yani buradan ilerisi boşluk yok. Antenler bizi arka tarafa attı. Yani burada bir boşluk var. Yani bu boşluk normal lahit mezar mı, mağara kapısı mı olduğunu bilmiyoruz. Ne yapıyoruz? Tuttuk. Bu şekilde yine tuttuk. Cihaz yine aynı şekilde stabil dönüyor. Ne yaptı? Yine aynı şekilde geri attı. Yani burada bir boşluk olduğunu söylüyor ama oda mı, üçgen mi, ne olduğunu bilmiyoruz. Cihazı yine tuttuk. Yine aynı şekilde dönüyor. Cihaz yine durdu. Yani burada bir oda olduğunu söyledi. Biz de ne yapıyoruz? Tam üzerine geldiğinde oda olduğunu yani burası oda ama ne kadar derinlikte olduğunu zaten biraz önce anlattım. Antenlerden derinliğini alabiliyorsunuz. Su, boşlukta su, bundan bir de su ve elmas bulma özelliğine sahip. Elmas boş, yani altında, gümüşte, boşlukta nasıl tepki veriyorsa suda da elmasta da aynı tepkiyi veriyor. Şimdi bir de hedef dedektör bünyesinde pinpointerimiz de mevcuttur. Normal açara sisteminde dere yataklarında su ve aynı kaya kasalarında filan metal varsa şu şekilde 5 objenin büyüklüğüne göre yakalayacağı en fazla 10 santimdir. Bunu da hedef dedektör bünyesinden temin edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yine anlatıyorum. Hedef dedektör Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy, İstanbul, 44 senelik firmadır. Yerimiz, yurdumuz, yani değişmeyen adresimiz, yani 44 seneden beri aynı yerdeyiz. 0212 245 44 84 telefon numaramız. 0545 245 44 84 cep telefon numaramız. Ayrıyetten de WhatsApp numaram. Yeri yurdu olan şahıslardan alışveriş yapmaya bakın. Bu ürünü PTT kargo ile gönderiyoruz. Postacı getiriyor, kutunun içine bakıyorsun. Baktıktan sonra parasını verip alıyorsun. Ayrıyetten kurumsal bir firma olduğumuzdan kaynaklanan hedefdedektör.com internet sitemizden peşin fiyatına taksitli ve N11 mağazamızdan da temin edebilirsiniz bunu.
Yani size tavsiyemiz merdiven altı satıcılarından uzak durun. Elektronik full alan tarama 9 voltluk pille çalışır. Elektronik cihazdan vazgeçmeyin. İyi günler.